Im ya herkese merhaba, çok özür dilerim. Bu güzel beraber Çınar'la beraber Parkur Spiral üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Ne haber lan Çınar?
İyiyim arkadaşlar. Hadi çok uzatmadan başlayalım.
Arkadaşlar bu arada ya kanka şarkı söyleme. Arkadaşlar Parkur Spiral'ın sonunda finalini yapıyoruz. Üçüncüden sonra daha Parkur Spiral yok. Bu da bitince artık benim aklımda Hielke'nin ya yani Parkur Spiral'in yapımcısının farklı mapleri var aklımda. Bir dakika. Bir de yeni açı, eski açı şu an. Eski kamera açısıyla oynuyoruz. Bir de Kerem Twix'le oynuyoruz. Çınar'a da takladım onu. Çınar yine konuş. Ya vurma mı?
Yapıyorum, boost yapıyorum, anlıyor musun?
Ah sana bulsam. <laughs>
<laughs> Ya ben işte şerifti, ben E T B komutunu kodlarını unuttum.
Ben çoktan kopyaladım.
Ap. Ap.
Al, apatı deme vallahi banlarım ha.
Benim niye ben azıcık dondu ya? Sen, sen mi diyorsun şerefsiz?
Dur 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 dur. Şuraya busla beni, busla. Öyle vurmayacağım. Otistik gerizekalı. Zıpla. Zıpla.
Lan dur. Heh.
Hayatta kalma modu değil ya.
Yanlışlıkla bastım oğlum.
Ya kes.
Gel.
Macera modu, kırma yok. Ya vurma vurma. Kanka vurma.
Ya bu sana ya şerefsiz.
Aptal gerizekalı, vurma diyorum.
Aa, sen amına sikeyim ya.
Ah düştüm. Ah düştüm. Ah düştüm.
<laughs>
<laughs> Nasıl ya?
Benim kalbim var. <laughs> Onları sikeceğim ha.
O oha kanka bak bak vurma, bir dakika bir dakika. Bak bak şuraya bak bak. Bir düş ya, vurma, bir şey göstereceğim.
Ya ben yanıyorum. <laughs>
Otistik ya, gel. Aa buradan nereye gideceğiz?
Dur şöyle.
Aa otistik.
Ay beynini sikeyim.
Beni busla buraya.
Yarrak.
Bak buraya yarım blok. Beni yarım blok buraya busla beni. Çıktım.
Nasıl git? Ha şerefsiz.
Ya. Ya şerefsiz.
<laughs> Amcık ya.
Vurma. Hadi şunu bitirelim bir an önce bak.
Amcık ya. Bu arada
Uzun olmasın video.
amcık ya. Amcık ya.
Ey Allah belanı.
Al ya. Oy!
<laughs> Çok iyi vurdum, havada vurdum.
Teşekkürler.
Ben de düştüm sana vurayım derken. Ah.
Amına koysana.
Hoppa hoppa. Aa, bu ne ya? Kafam yanıyor, göremiyorum hiçbir bok. Mal. Ya abi ben sana ne yaptım da bana vuruyorsun ya? Hadi hadi ben vurma vurma.
Hadi koş. Kanka bak sesin gelmiyor, bağırma. Sonra video...
Ya abi ısıramadım ya. <laughs>
Kanka bak bağırma videoda, sesin gelmiyor. Sonra ağlayacağım benim sesim niye videoda gelmemiş diye.
Amcık.
Küfretme.
Dur buradan. Bir de gel şimdi. Şimdi Kerem e, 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 götünü yaktı. <laughs>
Şuradan şöyle. Ha.
He.
Akıllı. Bu arada e, parkurlarda easter egg var. İsterseniz ayrı bir bölümde easter egg'leri bulmaya oynayabiliriz.
Ya.
Nereden vurma? Bir vurma.
Ya ben bu yaşta burada vallahi Allah.
Şuradan.
Nerede nereden? Buradan ya mal ya bizim.
Dur bir dakika, benim kırıntı dökülmüş mousepad'ime.
Oo ne güzelmiş lan burası.
Şöyle. İki dakika A F K'yim, dur. Evet tamam geldim. Bak video öncesi ben O B S'ten ayar yapıyorum. Kamerayı açı falan. Arkadan küt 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 kritik sesleri geliyor.
<laughs> Ya seni ananı ya.
Ben bir şey yapmadım abi. Ya vurma vurma artık. Vurma.
Ne güzel bu soru be.
Vurma. Ne oluyor ya?
Bak vurma.
Arkadaşlar bu arada kulaklık yayında kulaklık deneme videosu dedik ama kulaklıkta denenecek bir şey olmadığını düşünüyorum.
Hay yavrum ya.
Ya yapma yapma.
Abi abi bu ne? <laughs>
Ya sus artık çocuk, vurma. Allah'ım banlayacağım birazdan kafanı. Allah Allah.
Ben de seni şey, şey yapacağım. E, bamya.
Vallahi vurmadım. Kendisi düştü gerizekalı. Aa buldum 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 buldum. Gel buraya bilek. Bilek bilek. <laughs> Kapıdan bile giremiyoruz. O kadar otistiyiz.
O kadar e, kilo almışsın ki. Nereden buraya?
Ne kilosu otistiyiz kanka. Yayında Çınar'ın bir ifşasını buldum. Var ya.
Ey.
Okuldan dönüyor ya bahçede kitaplı. Ah. Alo.
E, efendim yarrak.
Allah bismillah. Aa. Kanka iki dakika bir şey bakacağım. Tamam. Geldim. Neredesin? Ee, kanka otistiyiz.
Olur ne ya?
Burada. Allah seni var ya. Allah kendisi düştü. Ya kendisi düşüyor sinirlerine. Abi ben vur busla. Bak sen vurmalık yer vurmalık. Eyvallah.
Ee, şuradan. Şu. Tamam, çok iyi.
Demek e, checkpoint aldın mı? Almamışım bak.
Senin mallığın o da, ben nereden bileyim. Arkadaşlar bu arada biz bu Parkur Spiral üçü bir iki üç kez çekmeyi denedik ama hiçbirini çekemedik.
Yo.
Ya o da baskını yedik ya bir video yarıda kaldı, internetimiz, elektriğimiz falan gitti. Bu bunda kararlıyız. Bunu çekeceğiz artık, atacağım ben. Değil mi Çınar?
Evet at, at çok kararlı.
Arkadaşlar bu arada ben gittim mal gibi mod kurayım derken bizim S M P vardı ya hani şey Çınar'la olan.
E, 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 topluluğa yazdım. Herkesten özür dilerim diye yazdım. Ha.
Burada ta taklaya mı geldim yoksa ben?
Ya bu
Allah belanı versin.
arkadaşlar bu mal Kerem dedi ki ben buna bir mod kuracağım dedi. Maden modu Tuna şerefsize.
Tuna'nın ismini ağzına alma. Bu arada arkadaşlar kırk beş abone olmuşuz ha.
Tamam o zaman e, o zaman e, Tuna yine şey diyeyim. Gay.
Yani gay.
O gay şey diyor arkadaşlar, bize bir tane S M P kurmuştu. Ben de öldüm.
S M P değil, Modlu Survivor kurmuştu.
<laughs> Evet. Bu sahalar kurmuştu. Biz orada oynarken
Abi bir de ben onlarla bir kere o gay ile küstüm ben. Küstüğüm için gitmiş benim o dünyadaki tüm her şeyimi kırmış. Aga küstüğüme göre bir daha o dünyaya girmeyeceğim. Ve kırdığın için de hiçbir şey hissetmeyeceğim. Yani akıl yok ki yani. Nereden?
Beyinsiz amına koyayım.
Neyse şu an. Easter egg mi var burada?
Orada o, o çocuk bayağı gaydi yani. Bayağı harbi gaydi.
Ay kamerasını aç. Eh. O anime
Allah çok pis gaydi o çocuk. Abi sana, abi sana buz yapıyorum. Ha. Bu su ne oldu ben
anime anime hentai izliyordu, bir de po sarı site izliyordu.
Kanka a a a a a a a a a. Biz ya. Arkadaşlar S M P normalde S M P S M P normalde ben çok seviyorum ama bu Kemal Kerem diye mod kuracağım diye S M P
Şuraya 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 koş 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 koş. Ya tamam, bir kere hata yaptım. Bunu yüzüme vurmak zorunda değilsin.
sen öyle
Lan pingim mi var benim?
Tibiliyorsun buraya ya piç.
Ne?
Beni tibiliyorsun buraya.
Seni tipilemedim.
Ben, ben tipilemedim. Ben düştüm ya Allah'ım sana bakacağım diye.
Sonucu. Aa vurma işte. Dur ben şurada bir kendimi söndüreyim.
Aa, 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 düştüm ya.
Ya düş oğlum, ne olacak, şöyle atla buraya geç.
Aa, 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 aa.
Allah düştüm ben bak. Allah düştüm bak.
Yanlışlıkla vurdum. Pas. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
<laughs> Düştü diye bana vuruyor ya. E, düştü diye bana vuruyor ya.
Hayır ya. Nereden?
Kop, kopya. Bu da ne var işte o.
Bura mı? Allah! Ah!
Ne yaptın lan?
Allah seni var ya. Mal.
Lava oturdum ya. <laughs>
Şura. Şuradan şöyle üç yüz altmış. Ah! Ya ne yaptım? Ne ne?
Ölmek istiyorsan bak çok gıcık kapıyorum.
Allah seni.
Her halime, her halime. Bu da
Abi yeter ha. Ya harbi bak. Ben vursam küser çıkar anasını satayım.
Annesi gibi, annesi gibi.
Allah'ım ben gidiyorum derbeder. Üşüyorum gelmeden.
Bu ne ya bu sonsuz döngü herhalde bakayım.
Bu ne lan harbiden? Um, ha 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 şura şura pardon, I'm sorry.
Amanız ya.
Hem de ne malız ya. Şura. Oha nasıl vurdu ya? O nasıl vuruş? Uçtu mu? Of, otistiğe bak nasıl uçurdu ya. Kanka sesin az geliyor öyle gülme bir daha. Gel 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 şuradan şuradan.
Nerede?
Ah.
Buradaymış.
Tipilenme artık.
<laughs> Tipilenme, tipilenme yeri ya.
Allah Allah, Efe Melik Kalkan Junior sevi define ışınlandı. Yok ya.
Yo.
Eh. Malım ben harbi çok pis otistiyim ya. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Sneakers. Allah. Ben son anda T P'lendim sana. Ben son anda T P'lendim sana.
Bak.
Ben bu map'in yorumlarında hep gördüm. Bazıları fotoğraf koymuş. Hep herkes tek başına oynuyor. Ama ben yanıma bu malı aldım. Bu malla oynuyorum.
Ya. Allah Allah.
İstesem tek çekerim ama işte. Yok. <laughs>
Ne?
Ya. Çık yapma.
Vurma ya.
Allah Allah. Ya yapma.
Vuruyorsun be.
Ya bana vurarak kendisi düşüyor ya.
Düştüm ya. Abi düştüm ya.
Ne? Arkadaşlar burada F NAF bir videosu gelmesini istiyorsanız e...
Ya sus, senin kanalın o ya. Aa, kanka git benim gibi sen de WhatsApp kanalı kur, orada duyuru yapalım.
Tamam.
Lava Walker başarımı geldi.
Anladım ya.
Neden?
Nasıl geldin küm ki? Ya bak ya. <laughs>
T P'lenip durma, ben de malım.
Sikeceğim bak.
Ya ben ne yapıyorum ya? Mallığımdan dolayı. Sen harbi çok adi bir şerefsiz. Kanka bak, kanka bak sen harbi bak.
Oo, Poca, Poca.
Bir şey değil mi? Sen harbi çok malsın. Abi bağırma, bağırma, sesin gelmiyor. Çok bağırıyorum. Ey, bak.
<laughs>
Sakin. Bu akşam yine yayın var arkadaşlar. Gelin yani, tatilde her akşam yayın açmayı planlıyorum.
Allah'ım iki, ikimiz de bağlayacağım. <laughs>
Beni boostla şuraya.
Nereye?
Boostla. Bak kanka sen düz vuruyorsun, zamanlama yap biraz ha. Tipile. Vurma vurma.
Pardon.
Şuradan.
Pardon.
Ha.
Aa, pardon diyorum.
Tamam abi. Ah. Vuracak. Neyse boş ver. sekiz yüz saniye olmuş beylerin ya, doğru mu bu? Bambu. <laughs> Vurma.
<laughs>
Ah, ben de düştüm. Biz bu bombalarda çok takılmıştık en son çekmeye çalıştığımızda. Ama benim için kolay. Tek attım oğlum.
Ama benim için zor.
Nereden gidiyoruz? Ha, ben çözdüm.
Ne oldu? Oraya mı? Arkadaşlar burada arcade iki nokta sıfır iki nokta sıfır. Ya!
Ya bu da düşmüş ya.
<laughs> Bir de aynı sen düşürüz ya.
Düşmedim, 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 düşmedim. Düşmedim.
Ö- önüme girme.
Vurma.
Önüme girme.
Şuraya.
Önüme girme.
Şuraya. Şura ha. Ya Allah.
Önüme girme. A, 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 sapık ya.
Oh.
<laughs>
Yapma ya. Eee, otizmli ya.
Aa düştüm. Ben de buradan ya.
Ha. Tamamdır.
Tamam.
Professional Parkour King. Baba proyum ya.
<laughs> Arkadaşlar burada benim kanalıma Arkemanlar şey gelecek.
Çocuk öldürürüm bak.
İnceleme gelecek. <laughs> Orada bir. Bunları izlerken gülmekten ölüyorum ya. Bir de abi şansa var, hep ağır sahne düşüyoruz ha.
İkimiz de düşmüyoruz. Birimiz düşünce diğeri de düşesi geliyor galiba. O nasıl bir mümkün olabiliyor ya? Yaptım.
E, e, ben de yaptım şu an.
He?
Ben de yaptım şu an. E, ben de yaptım.
Evet. Spam T P. Şuradan gidiyorum.
Sonra buradan gidiyorum. Sonra buradan gidiyorum. Sonra buradan, sonra buradan, sonra buradan, sonra sonra buradan, sonra sonra.
Buradan. Şöyle beyler görüyorsunuz değil mi oynayışı? Şöyle atlıyorum. Bak.
Arkadan bir tane e, davar geliyor. <laughs>
Şimdi de buradan böyle tak tiki tak tak. Ve geçtim. Abi Netherite bloğu çok iyi ya. Arkadaşlar Netherite bloğundan piramit yapmamı isteyenler bir like atabilirim.
Düştüm ya. Bak geri düştüm ya. Bak geri düştüm ya. Tüh.
Pa pa.
Düşelim ki oraya.
Yapma.
Ya.
Şu an arkadaşlar imkanım olsa Valorant çekerdim de çekemiyorum Valorant çünkü bilgisayarda hatam var. Yayında da dün Valorant oynayacaktım ama çek oynayamadım.
Ya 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 ya. <laughs> Sen checkpoint almamış ya.
Ben aldım. Ben bir checkpoint gördüğüm an onun üstüne doğru yürür ve checkpoint'i alırım. Abi ne kadar kaldı ya? Oha, çitin üstünden atlattı ama. O nasıl becerdin ya?
Nereden lan? He, anladı ki.
Anladı ki. Gecesini gündüze paralarken.
Nereye gitti ya?
Geçtim ben bayağı. Tipilenecek bak şimdi. <laughs>
Ya düştüm ya, düştüm ya. <laughs>
Allah senin amma. Oha! Oha kanka ne yaptın sen?
Ne düştü ya? Aman.
N- nasıl bir boost la o? Oraya klip alacağım ben.
Benim o elli beşte yaptığım aynı anda üç tane eşeğiyle vuruşu unutma.
Ha. Hı. Mal ya.
Beni. Seni beynini
Ben kaçtım. Ne oluyor ya? Of, son anda geri vites.
Abi ben, ben
Allah var ya seni var ya.
vuruyorum. Adam ölmüyor ki.
Çünkü ben bir piroyum.
Onlar alakası yok. Şansı bana buz yapıyor. Benim beynini sikeyim ya.
Allah seni var ya yeter ha.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ne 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 ne.
Geldim.
Bu bak bir kere yaptık diye aşma dozunu ha. Ee, tüm bölümler öyle spectator moda geçip yapma ha, tamam mı? Tamam mı?
He?
Öyle ben bir kere yaptım diye sen de yaptın az önce. Öyle şey yapmak yok. Spectator moda geçme yok, tamam mı?
Tamam, ben de sen yapınca e, ben de yapacağım.
Tamam, ben yapınca yaparsın sen.
Ya.
Tipilen de. Ben de sana tipilen. Anan düştü.
<laughs> Ben sen tibiriyorsun.
Boost.
Sen niye bana tibiriyorsun? Allah aşkına, Allah Allah.
Boost. Boost. Bulamıyorum. Vuramadım halen çocuğu. Boost. Boostladım, çok iyi. <laughs>
Ya abi ya, korkudan düştüm.
Ne, ne, ne korkusu? Aa, çıkamadım. Merhaba.
Yanıyorum. Seni ananı sikeyim.
<laughs> Ah, yapma abi.
Piç. Piç gel piç.
Abi yapma. Ah, abi yapma abi. Abi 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 abi. Ele ele ele. Ah.
Ya.
Oh! <laughs>
<laughs>
Kanka şuraya çıktım bak. Vallahi diyorum şuraya çıktım.
Kanka.
Kanka.
Kanka kanka sırayı buraya koymuş. Ne? Ama
Hayır hayır sen ee, Adventure modda değilsin ha. Kanka bak bir koydun bana, ben şu tepeye uçtum ama.
nasıl vuruş? Ananı sikeyim.
Nasıl vurdun sen onu anlamadım ya. Bak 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 gel T P'len bana bir.
Ha?
Bak ben buraya uçtum kanka.
Ne ya?
Sonra heyecandan geri düştüm. Oha kanka o neydi?
Burayı şort olarak atarsın.
Çınar bana bir koydu, uzaya gitti.
Ay Çınar beni hopladı. Al! <laughs> Düştün mü? Yapma. Çınar Kerem'i uzaya gönderiyor.
<laughs>
Kanka harbi bu arada yedi sekiz blok yukarıya sıçrattın beni. Yapma. Yapma. Ben biliyorum malımı. Ben biliyorum malımı. <laughs> Ben biliyorum, orada bilerek W spam attım üstüne çıkarım diye. Ve yaptım. Söyle oğlum, biz buralara gelmedik ha.
Ya.
Yapma.
Ben düştüm ya.
Şuraya ananı.
<laughs>
<laughs> Yaptım. Düşme. Allah oğlum. Space bir anda çatladı zannettim. Yapma. Ya yapma ya. Korktum bak vuracaksın diye. Ya.
Lan buna buna düştü.
Aa, buçuk. Bir buçuk. Ya vurma vurma kanka, saatim bitecek. Dur yapma ya. Bitirek şu videoyu artık.
Ne? Nerede? <laughs> Ya. Ben de vardı ne ya?
He burada burada. Ya vurma artık ya. Öf, geri zekalı.
Ee, çok üzülüyorum.
Ayıp la.
Buradan buraya.
Yaptın seni, ayıp la seni.
Sen amı siki.
<laughs> Kaçtım ben oradan. Ölümü bekler oldum. <laughs> Belki hiç gelmez oğlum. Hadi. Kuş oldum, uçtum gökyüzünü. Huzur buldum, döndüm.
<laughs>
Neredesin ya? Öf, şerefsiz. <laughs> Vurma. Abi senin aptal gerizekalı. Kanka bak sen spectator moda geçme ama bana T P'len T P'len. Heh. Vurma ananı vurma. Ya vurma vurma.
Hadi ya.
Belki hiç dönmez oğlum. Koş hop. Bak ananı bacını karını kızın. Beni buslasana. Beni busla.
Yok. Düştüm ya.
Bak beni buslayacaksın. Beni buslayacaksın. Gel. Ez. Çerez aga bu oyun. Altın portalından geç. Anı. Sik.
Ya ya. <laughs>
<laughs> Geçtim geçtim geçtim. Vallahi geçtim. Burnumu kaşıdım ama. Ya abi yeter, adını var ya senin adını adını. Kaçtım oradan. Anne!
Lan.
Lavın üstünden atladım sayende.
Abi benim o vuruşlar var çok güzeldi ya.
Yayını bekler oldum, tam vuruşunu s-
Evet. Arkadaşlar bak ben elli metreden neredeyse adam bak. Kerem yukarıda, ben aşağıda uçuyorum. Geldim ağzımdan Osman tokadı attım. Ta yukarıda.
Oh. Ah, ananı bacını ya. Wey! Küt diye oturdum ama. Ben öndeyim.
Bak.
Ben öndeyim. Hadi boost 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 boostladım bak, çok pis boostladım.
Hayır ben öndeyim. Nerede?
Bilmiyorum nereden. Şuradan şuradan, evet. Dünya değiştirdik.
Ne oluyor?
Ah, kaktüse oturdum. Oh.
Vuracak ya. Ay, vuracak ya. Tam dibine sana vurdu ya.
<laughs> Allah bismillah. Annem geliyor, paraları veriyor. Allah. Oğlum niye bu kadar uzun oldu bu ya?
Arkanda
Oğlum bir bitmedi şu.
seni yakalayacağım.
Bence parkı iki bölümlü yapak bunu. Allah seni var ya. Tipilen tipilen tipilen.
Ne?
Gel. Allah. Allah.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Allah oğlum bunlar bize çarpınca patlıyormuş.
Aa!
What? Ay, ay.
<laughs> Ölürüm ben. Allah seni öldüreceğim.
Ölüyoruz. Patlıyoruz. Aa!
Aa!
Allah. Bu çok eğlenceli. Allah. Allah bismillah.
Ay.
Nasıl ya? Oha kanka. Ne oldu söyleyeyim mi?
Ne oldu?
T N T beni patlattı, üst kata kadar uçurdu.
Olsun ya.
Şanslıyım amına. Şuradan mı buradan mı?
Açık.
Bence Easter egg bura bence. Burası Easter egg. Vurma anasını siktiğim.
Evet, amına kodum.
Hayır yapma. Hayır. Geldim. Koş. Koş lan koş. Gidiyor. Ya vurma bir kere ya. Dur.
<laughs> Bak.
Kanka ben bak beni yok olmaz. Dur.
Ne oluyor?
Bilenme. Bak senin mallığın yüzünden yapamadık.
Koşalım.
Koş kanka koş. Bu çıkacak şimdi oradan. Çıktı çıktı çıktı. Ha, aman. Allah öleceğim. Hadi. <laughs>
Ya! Senin beynini sikeyim.
Kaçtım. Ya. Ya bir dakika bir dakika, ne kadar kaldığına bakacağım. Oğlum daha var la. Neyse bu bölümlük bu kadar olsun. Bunun ikinci bölümünü çekeriz. Gel buraya şimdi.
E, güzel bir yapalım ama sonra bitirelim.
Dur dur.
<laughs>
Allah seni var. Dur dur kanka orada yapma daha, dur gel. Neyse arkadaşlar videomuzu bu kadar. Parkur Spiral'in ikinci bölümünü istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay amigos.